Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam Mod News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene Cuma günü ve dua kabul saatinde hep birlikte beraberiz değerli arkadaşlar. Dualarımıza Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve Cenab-ı Allah kabul etsin diye başlıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Allah'ım bu hadis-i şerifi değerli arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah'ım sabahın erken saatlerini ümmetime bereketli kıl. Allah'ım sen bizden ancak senin yardımınla altından kalkabileceğimiz şeyleri istiyorsun. Allah'ım bunlardan rızanı kazandıracak şeyleri nasip et. Allah'ım beni iyilik yaptıklarında sevinen, bir günah işlediklerinde ise de Allah'tan mağfiret dileyen kimselerden eyle. Allah'ım ümmetimin herhangi bir işini üzerine alıp da onlara güçlük çıkaranların sen de işini güçleştir. Ümmetimin bir işini üzerine alıp da onlara merhamet ve yumuşaklık gösterene sen de merhamet et ve yumuşaklık göster. Allah'ım yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım ölüm, sekeratı ve sıkıntılarına karşı bana yardım et. Allah'ım bizim için hayırları arttır, eksiltme, <clears throat> bizi aziz kıl, zillete düşürme. Bize hayır ihsan et, mahrum bırakma, bizi düşmanlarımıza karşı üstün tut, onları bize galip getirme. Bizi hoşnut kıl ve bizden razı ol. Allah'ım ürpermeyen kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. Bu dört şeyden sana sığınırım. Allah'ım bana sevgini ve sevgisi senin katında fayda verecek kimselerin sevgisini nasip et. Allah'ım bana rızık olarak verdiğin ve benim de sevdiğim şeyleri, senin sevdiğin şeyler yapmak hususunda bana destek ol. Arzu ettiğim halde bana vermediğin şeyleri senin sevgini kazanmaya vesile kıl. Allah'ım günahımı bağışla, evimi genişlet, rızkıma bereket ver. Allah'ım nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin değişmesinden, aniden gelecek azabından ve bütün gazabından sana sığınırım.
Allah'ım kötü huylardan, kötü işlerden, kötü arzulardan ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım benim senin Resulün olduğumu bilen kimseye ölümümü sevdir. Bu hadis-i şerifi <coughs> değerli takipçilerimiz Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Kaynakta Taberani'nin kebirinde geçiyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Evet, İbn Abbas'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Uzunca bir hadis-i şerifi burada geçiyor. Allah'ım senin katından öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime yol gösteresin, işimi derleyip toparlayasın, dağınıklığımı gideresin, benim iç dünyamı ıslah edesin, dış görünüşümü yüceltesin, amelimi bereketlendirip temizleyesin, doğru yolumu bana ilham edesin, mahlukattaki ibret noktalarını görmeye engel olan iffetimi, ülfetimi gideresin ve beni bütün kötülüklerden koruyasın. Allah'ım bana öyle bir iman ve yakin ver ki ondan sonra küfür olmasın. Öyle bir rahmet ver ki dünya ve ahirette onunla senin ikramının zirvesine ereyim. Allah'ım senden hakkımdaki hükümlerde lütfunu, şehitlere yapacağın ikramı, <clears throat> senin itaatinle bahtiyar olanların yaşayışını ve düşmanlara karşı zafer istiyorum. Allah'ım senden ihtiyacımı gidermeni istiyorum. Eğer görüşüm kısa ve amelim zayıf olursa rahmetine ihtiyacım vardır. Ey bütün işlerin hükmü elinde olan ve ey kalplere şifa veren, senden denizlerin arasına ayırdığın gibi beni kızgın cehennem azabından, musibet feryadından ve kabir fitnesinden korumanı istiyorum. Allah'ım görüşümün kısa kaldığı, niyetimin ulaşmadığı, isteğimin ermediği ve yarattıklarından herhangi birisine vaat ettiğin bir hayır veya kullarından herhangi birine vereceğin bir nimet varsa senden onu da istiyorum. Rahmetinden diliyorum ey alemlerin Rabbi Allah'ım. Ey kuvvetli ipin ve doğru işin sahibi, kıyamet gününde senden emniyeti, ebediyet gününde huzurundaki mukarreb meleklerinle, çok rükû ve secde yapanlarla, sözlerini yerine getirenlerle beraber cennet istiyorum.
Şüphesiz sen çok merhametli ve kullarını pek çok sevensin ve yine senden istediğini yapan, sen istediğini yapansın. Allah'ım bizi doğru yola eren, hidayeti bulan, yoldan sapmayan ve başkalarını da saptırmayan, <coughs> dostlarınla barışık, düşmanlarına düşman olan eyle. Senin sevginle seni sevenleri sevelim, verdiğin düşmanlıkla sana karşı gelenlere düşmanlık edelim. Allah'ım işte isteğim bu, cevap vermek sana ait. İşte gayretim bu, güvenilmek sana ait. Allah'ım benim için kalbimde bir nur yarat, kabrimde bir nur yarat, önümde bir nur yarat, arkamda bir nur yarat, sağımda bir nur yarat, solumda bir nur yarat. Üstümde bir nur yarat, altımda bir nur yarat, kulağımda bir nur yarat, gözümde bir nur yarat, kıllarımda bir nur yarat, derimde bir nur yarat, etimde bir nur yarat, kanımda bir nur yarat ve kemiklerimde bir nur yarat. Allah'ım nurumu büyüt, bana bir nur ver. Benim için bir nur yarat, İzzetiyle kullarına şefkat gösteren ve bununla hükmeden zatı her türlü noksandan tenzih ederiz. Azamet örtüsüne bürünen ve bununla kullarına lütuf ve ikram eden zatı her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Tesbih sadece kendisine yakışan zatı her türlü noksandan tenzih ederiz. Fazıl ve nimet sahibini her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Azamet ve kerem sahibini her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Celal ve ikram sahibi her türlü noksandan tenzih ederiz. Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar beni, Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar dahi beni nefsimin hakimiyetine bırakma. Ve bana verdiğin güzel şeyleri geri alma. Allah'ım beni çok şükreden, çok sabreden eyle. Beni kendi gözümde küçük, insanların nazarında büyük kıl. Allah'ım şüphesiz sen bizim icat ettiğimiz bir ilah değilsin. Bizim uydurduğumuz bir Rab da değilsin. Senden önce bir ilahımız yoktu ki seni bırakıp ona sığınalım. Bizi yaratırken sana hiç kimse yardım etmedi ki onu sana ortak koyalım. Sen çok yüce ve büyüksün.
Allah'ım sözlerimi işitiyorsun, yerimi görüyorsun, gizlimi de açığımı da biliyorsun. Yardımını istiyor ve korunmamı diliyorum. Azabından korkuyorum, korkundan dolayı kalbim titriyor. Günahımı ikrar ve itiraf ediyorum. Yoksul bir adamın isteyişi gibi senden istiyorum. Günahkar ve zelil bir kimsenin yakarışıyla yalvarıyorum. Zor durumda kalmış, senden korkan, sana boynunu bükmüş, senin için sana dua ediyorum. Senin için gözyaşı akıtmış, bütün bedeniyle emrine girmiş birinin duası gibi sana dua ediyorum. Allah'ım sana yaptığım duada beni bitkin hale düşürüp ümitsiz kılma. Bana karşı son derece şefkatli ve merhametli ol. Ey kendisinden istenenlerin en hayırlısı ve ey istenenleri verenlerin en hayırlısı. <coughs> Allah'ım aramızı ıslah eyle, kalplerimizi birbirine ısındır. Bizi selamet yollarına hidayet eyle. Bizi karanlıklardan kurtarıp nura götür. Bizi açığıyla gizlisiyle bütün çirkin günahlardan koru. Al bizim için kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi, nesillerimizi mübarek eyle. Tevbemizi kabul buyur. Şüphesiz sen tevbeleri çok kabul eden, tevvab ve merhameti bol, rahimsin. Bizi nimetine şükreden, onlarla sana methü senada bulunan, onları senden kabul edenler eyle. Tükenişini, çaremin bitişini ve insanların gözünde değersiz görülüşümü sadece sana şikayet ediyorum. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi, beni kime havale ediyorsun? Beni bütün kabalığıyla karşılayacak bir düşmanıma mı? Yoksa işimi eline verdiğin bir yakınıma mı? Sen bana kızgın olmadıktan sonra başkasının düşmanlığına hiç de önem vermem. Şu kadar var ki senin afiyetin beni de içine alacak kadar geniştir. Gazabını bana çevirmenden, öfkeni üzerime indirmenden, gökleri ve yeri aydınlatan, karanlıkları dağıtan, dünya ve ahiret işleri onunla yoluna giren Kerim zatın nuruna sığınıyorum. Sen razı oluncaya kadar senin rızanı dilemeye devam edeceğim. Kötülükten sakınma, iyiliğe güç yetirme sadece senin yardımınladır. Allah'ım aciz yavruları koruduğun gibi beni de koru.
Allah'ım yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzel eyle. Allah'ım beni <clears throat> Müslümanca tut, Müslümanca oturt, Müslümanca yatır, hiçbir düşman ve hasetçiyi bana güldürme. Allah'ım hazineleri senin elinde bulunan her türlü şerden de sana sığınıyorum. Allah'ım senden rahmetinin gerektirdiği şeyleri, kesin mağfiretini, günahtan korunmuş olmayı, her iyiliği kazanmayı, cenneti elde edip cehennemden kurtulmayı istiyoruz. Allah'ım kulağımdan ve gözümden ölünceye kadar beni istifade ettir. Dinimde ve bedenimde bana afiyet ver. Hakkımı alıncaya kadar zulmedene karşı bana yardım et. Allah'ım nefsimi sana teslim ediyorum. İşimi sana havale ettim. Sırtımı sana dayadım. Yüzümü sadece sana çevirdim. Senin azabından kurtuluş ve sığınma yalnızca senin merhametine sığınmakla olur. Ben senin gönderdiğin elçine ve indirdiğin kitabına iman ettim. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, düşkün ihtiyarlıktan, kalp katılığından, gafletten, başkasına yük olmaktan, miskinlikten sana sığınıyorum. Fakirlikten, inkarcılık ve küfran-ı nimetten, günahkarlıktan, hakka ters düşmekten, iki yüzlülükten, işitsinler ve görsünler diye amel işlemekten sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, alaca hastalığından ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, korku duymayan kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten, insanı maddi ve manevi huzursuzluğa düşüren açlıktan ve kötü sırdaş olan hiyanetten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, düşkün ihtiyarlıktan, sıkıntılı yaşlılıktan, deccalin fitnesinden, kabir azabından, dirilerin ve ölülerin fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım sana yakarıp dua eden, yolunda mütevazi, itaatkar ve sana yönelmiş bir kalp istiyoruz. Allah'ım herkesi kaplayan bağışlanmamı, kurtarıcı emirlerini, her günahtan selam olmayı istiyorum.
Allah'ım senden iffeti ve dünyam, dinim, aile efradım ve malım hakkında afiyet istiyorum. Allah'ım eksikliklerimi ört, korkumu emniyete çevir. Önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek günah ve felaketlere karşı beni muhafaza eyle. Ve alt tarafımdan farkında olmayarak helake götürülmekten sana sığınıyorum. Allah'ım senden kalbime yapışacak öyle bir iman istiyorum ki onunla benim için yazdığından başka bir şeyin bana isabet etmeyeceğini bileyim. Ve bana kısmet ettiğin geçim kandan hoşnut olayım. Allah'ım İbrahim peygamber senin kulun ve dostun idi. Mekke halkı için bereketle sana dua edeyim. Ben Muhammed de senin kulun ve Resulünüm. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor değerli arkadaşlar. Hazreti Ali'den rivayet ederler arkadaşlar. Ve sağ ölçü aletleriyle ölçtükleri şeylerle olan ölçülerine bereket vermeni istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu söylüyor değerli arkadaşlar. Kendi duası. İbrahim peygamber Mekke'yi haram kılıp harem kıldı. Ben de Medine'yi iki dağ arasında haram kılıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor değerli arkadaşlar. Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor aynı zamanda. Orada kan akıtılmayacak, savaş için silah taşınmayacak, hayvan besleme gayesi dışında ağaç kesilmeyecek. Allah'ım bizim için Medine'mizi mübarek eyle. Allah'ım sağ ile olan ölçümüze bereket ver. Allah'ım müd ile olan ölçümüze bereket ver. Allah'ım her bereketin yanına iki bereket ver. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki melek bulunup siz geri dönünceye kadar onu korumasınlar. Allah'ım tembellikten, düşkün ihtiyarlıktan, günahlı yerlerden, borçlanmaktan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennem fitnesinden ve cehennem azabından ve zenginliğin kötü fitnesinden sana sığınıyorum. Fakirlik benden su, kar dolu ile yıka. Beyaz elbise kirlerden temizlendiği gibi kalbimi günahlardan temizle. Doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi benim ve günahlarımın arasını da öylece ayır. Allah'ım Şu anda hazır bulunanı, ileride gelecek olanlarıyla, bildiklerim ve bilmediklerimle bütün hayırları senden diliyorum. Şu anda bulunanı ve ileride gelecek olanlarıyla, bildiklerim ve bilmediklerimle bütün şerlerden sana sığınırım. Allah'ım senin kulun ve peygamberinin dilediği hayırları senden diliyor. Kulun ve peygamberin sana sığındığı şerlerden sana sığınıyorum. Allah'ım senden cenneti ve ona yaklaştıracak her türlü söz ve davranışı diliyor. Cehennemden ve ona yaklaştıracak her türlü söz ve davranıştan sana sığınıyorum. Benim için takdir ettiğin bütün hükümleri hayır kılmanı senden istiyorum. Allah'ım temiz, pak, mübarek, sana en sevimli vesile edinilerek sana dua edildiğinde kabul ettiğin, bir şey dilenildiği zaman verdiğin, merhamet istendiğinde merhamet ettiğin, musibet ve sıkıntıların kalkması istendiğinde de kaldırdığın ismin hürmetine senden istiyorum. Allah'ım senden dinde sebatı istiyorum, doğru yolda kararlılığı istiyorum, nimetinde şükretmeyi istiyorum, güzelce sana ibadet etmeyi istiyorum, doğru bir dil, selim bir kalp istiyorum. Bildiklerimin şerrinden sana sığınıyorum, bildiklerimin hayrı senden diliyorum. Bildiklerimin hayrını senden diliyorum. Bildiğin günahlarım için senden bağışlanma diliyorum. Şüphesiz sen gaybları çok iyi bilensin. Allah'ım yalnız sana teslim oldum, yalnız sana iman ettim, yalnız sana tevekkül ettim ve yüzümü yalnız sana çevirdim. Senin yolunda, senin yardımınla düşmanlarıma karşı koyuyorum. Allah'ım senden başka ilah yok. Beni saptırmandan yalnız senin izzetine sığınıyorum. Sen hiç ölmeyecek dirisin, cinler ve insanlar ölürler. İsyan sayılacak şeyler arasında perde olacak kadar korkunu bir cennetine kavuşturacak Saatini dünya musibetlerini kuvvetli imanı nasip eyle. Allah'ım bizi hayatta bıraktığın sürece kulağımızdan, gözümüzden ve kuvvetimizden bizi faydalandır. Bunları son anımıza kadar bizden al. Bize kamımızı al. Bize düşmanımızı